Cenab-ı Hakk'a hamdolsun. Hazreti Peygamber'e ve Ehl-i Beyt imamlarımıza selam selam olsun. Pirana niyaz ola. Hikmet ehli her gördüğü nesnede herkese batın, batın olanı ortaya çıkartır. Hikmet, gördüğümüz ve yaşadıklarımız, karşılaştığımız her zaman dilimindeki gördüklerimizden ince detayları fark edebilmektir. O yüzden hikmet ehli de olmak lazım. Hikmetle söylemek lazım. Hikmetle görmek lazım. Aslında aradığın her şey senin çevrende. Sadece sen görmüyorsun. Görmeyi bilebilmek için nefsin gözleriyle ve aklın gözleriyle değil de biraz ruhun gözleriyle bakmayı öğrenirsen, işte o zaman görünmeyen birçok şeyi görmüş olursun. Görene, bilene selam olsun. Aşkıyla yazır.